Merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle beraber markete yeni gelen Ağustos kasasından açacağım. Kasalar Ağustos 50 adet alalım. Siz de ona göre alıp alamayacağınıza karar verirsiniz. Öncelikle arkadaşlar size şu an hesabımı tanıtıyorum. Ben normalde 2 yıl küsurat da var yani 2 yılı geçkin Zula oyuncusuyum. YouTube'a girdim gireli PUBG çekiyorum ama Zula videosu da gelecek artık bugünden itibaren. Yayınlar da gelecek inşallah. Arkadaşlar bu gördüğünüz Kar 98 dün değil, dünden önceki gün Zula'nın verdiği platin ne kasasıydı lan o? Bir saniye. Platin lokum kasası. Burada sadece lokum kasası var ama Zula'nın verdiği platin lokum kasası diye bir kasa var. Ondan ilk açışta sınırsız Kar 98 çıkardım. Zaten AWP'm sınırsızdı. Kendim aldım bunu marketten. Biliyorsunuz ki marketlere sınırsız silahlar geliyor. Kar 98 artı 6 sınırsız. AWP artı 6 sınırsız. Artı 6 sınırsız Deagle var. M468 artı 6 sınırsız. G36'yı almıştım bir aralar işte. Diğer güzel silahlar almadan önce. Bu da sınırsız artı 2. Ustura artı 6 sınırsız. Sabotaj kiti artı... Bunun pardon artısı yok, ne artısı lan? <laughs> Sabotaj kiti %50 sınırsız. Bora artı 5 sınırsız. Glock 17 artı 3 sınırsız. Ondan sonra başka M4A1 zaten stok. O da artı 6. Scout artı 6. Zigana. Bu da bir kutudan çıkmıştı herhalde ya. İlk defa bir kutudan, bak 2 yıllık Zula oyuncusuyum. İlk defa kutudan bir Zigana çıkmıştı. O da bir işe yaramıyor. Zigana sınırsız, ona artı basmadım. Belki ileride zevkine basarım. <clears throat> M3 artı 6. Ondan sonra başka ekstralardan sadece sabotaj kiti %50 sınırsız var. Diğerleri günlü. Biri işte 260, 200 vesaire diye gidiyor. Bombalardan ben öyle her bombayı kullanmıyorum. Canım hangisini isterse ona basıyorum. İkili bomba gördüğünüz gibi bitmiş. Ondan da alalım ya. Hazır aklımıza gelmişken. Oyunda aklıma gelmiyor. Almadan giriyorum. Bu da artı 6. Ondan sonra bıçaklardan ustura sınırsız artı 6. Kelebek 157 gün ama artı 6, o da artı 6. Ondan sonra burada bu. Tabancalardan Deagle'la Glock 18 artı 6. Burada Deagle sınırsız. Glock 17 7 gün. Onu da birazdan çoğaltırız.
Başka AUG artı 5, MPX artı 6, MPT artı 6, evet o da artı 6. Ama MPT iyice saçmalamaya başladılar son zamanda. Şu an benim gözümde, yani benim görüş açım M468 daha iyi. Yani artı 2 hali bile oyunda çocuklar böyle artı 2 basmış geliyorlar kafamıza tek atıyorlar. Yani düşün yani M468'de biz de MPT ile şu an bir şey yapmaya çalışıyoruz. Zula ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Yapıyor. Biz ya sınırsız alıyoruz ya gününü alıyoruz. Basıyoruz artı 6'yı, para harcıyoruz. Veya emeklerimizle yapıyoruz. Emekleriyle yapan arkadaşlarımız da var. Parasıyla yapan arkadaşlarımız da var. Ama sonradan düşürüyor, hasarını düşürüyor. Sekmesi, tepmesi bir şeyler oluyor işte. Silah böyle oluyor. Ama şu an yani %80 MPT'de bir sıkıntı var yani. Neyse arkadaşlar. Hemen şu kasaları açmaya gelelim. Hesabım gördüğünüz gibi bu. Başka eklemek istediğim hesap hakkında bir şey yok. Hemen hangisinden başlayalım? Bence Ağustos'tan başlayalım. İnşallah bir sınırsız çıkar. 10.000 XP. Geç. Yani şu an hani Zula öyle bir döneme geldi ki şöyle söyleyeyim. Daha bundan 3-4 ay öncesine kadar bir tane kuantumum yokken, çıksın diye dua ederken şu an kuantumsuz silahım yok yani. Hani sormayın bana abi işte hangi silahınızda, hangi silahında kuantum var, M4'te var mı, AWP'de, Kar'da var mı demeyin. Bütün silahlarda var yani. Ve sadece bende değil, herkeste var artık. Markete bu her şey geldiğinden itibaren setler mesela şuna bakıyorsun bak, destansı kuantum, destansı şöyle, destansı böyle. Artık hani her şey çocuk oyuncağı oldu. Hesapların hiçbir değeri kalmadı. Şu hesap mesela benim gözümde 1 milyar geçer ama şu an 1 milyar ederse de başına koy. Yani öyle bir Zula şu hale getirdi bizi yani, helal olsun Zula'ya. Yani normalde eskiden Zula'nın bir adı vardı, tamam mı? Hani çoluk çocuğun elinde öyle artı altı avuklar şöyle böyle olmazdı. Hani zamanla olurdu. Ama şimdi herkesin elinde var. Oyun iyice değişik bir hal almaya başladı. Sonumuz hayır olsun. Hayalet kasası. Bak bu hayalet kasasından da güzel şeyler çıkıyor. 2020'den de çıkıyor. Şans kasası. 25.000 ZP. Geç. Oo, güzel kasaymış lan. Yok artık. Yok artık Zula. <laughs> Ay, inanamıyorum şu an. Uğurlu geldi. Vallahi güzel kasaymış ha. 1 milyon XP. Helal lan. Gel lan. Nasıl bir el var bende de arkadaş, anlamıyorum ki. Helal. Vallahi ilk defa çıkardım yani şöyle 1 milyon XP. Bir de ZP gelirse şöyle 18 bin, 18 milyon ZP falan süper olur yani. Arkadaşlar hızlı hızlı açıyorum şöyle. 5000 materyal güzel. 50.000 XP bu da güzel. 250.000 XP. Oo, bir level daha atladık.
Ağustos kasası. Vallahi güzelmiş. Sevdim kasayı. Tuttum kasayı, 50.000 CP. İyi. Sınırsız Kriss Vector mü? <laughs> Bak buna artı basarım. Çünkü bu da seri yakın silah. Ama vallahi güzel kasaymış ha. Helal lan. Yemin ediyorum. Keşke devamında buna bassaydım paranı ya. ZP'lerle devam ediyoruz. Peki bir MPT'miz yok mu? Çıldıralım. Bir MPT'miz yok mu peki? Hadi bir MPT'miz yok mu? Hadi. Oğlum MPT ver lan bana, MPT. Arkadaşlar bir sunucu değiştireceğim. Geç. Geç. Ankaralıyım 06 olsun lan. Bu arada Ankaralıyım. 33 tane kalmış. Devam. K. Devam K. Oha. Oha. İkinci kez de verme ya. Başka bir şey versene ya. <laughs> Allah Allah. Şans kasasından çıkmıyor yalnız, haberiniz olsun. Şans kasasından ben defalarca açtım. Hiçbir şey çıkmıyor. Kral kasa 5 adet. 5 adet kral kasa. Tamam verme, aynısından verme yani. Zula buna bir şey getir yani. Bir şeyden aynısından verme yani. Bir materyal. 25.000 XP. 100.000 ZP. Güzel gidiyoruz. Şanslıyım lan. Gel lan. 500.000 Zula parası. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 milyon ZP'm var. Oğlum var ya, Kriss Vector ama hani o kadar sevinecek bir silah değil aslında. Ama hani normalde bana sınırsız çıkmaz, ondan dolayı. Şansım iyi değildir. Bir işte Kar 98 en iyisi Kar 98'di o da. Ona bayağı sevindim. Oyunun en iyi sniper yani. Hadi lan. Oha. <laughs> Yani bir şey demiyorum. Helal lan. Ne yapıyorum oğlum ben? MPT çıkarsa kafayı yerim yani. Bak haberiniz olsun. Sınırsız P90. Vallahi helal olsun. Oğlum bayağı şanslıyım ben. <laughs> Ah, vallahi şanslıyım ya. Hadi. Lan bir MPT yapıştırsak ne olur yani. Nerede? Ne yapalım şimdi? 2020. Hayalet kasası. Bakalım bundan neler çıkıyormuş. Ya bu sınırsız vermiyor ya.
Bunları seri seri geçiyorum. Bayağı ZP çıktı ya ve ısrarla çıkmaya devam ediyor. Lokum kasası. Terminator, Kar 98 gibi silahlara çıkıyormuş. Peki şöyle 1 milyon ZP'miz yok mu? 2 milyon. ZP, XP. 2 adet combo kasa. Destek kasası. Bu arada 75.000 ZP güzel. Bu destek kasalarını hiç açmıyorum ya. Yüzü geçti yani. Combo kasasından da güzel şeyler çıkıyor. 50.000 XP. Güzel. Bir adet combo kasası. 2 adet ekstra kasası. Aynısından verme. Hadi bir milyon istiyorum. Bir milyon görmek istiyorum. Bugün güzel günümüzdeyiz. Ah be. 2020. 25.000 XP. Materyal çıktı. Materyaller de iyi. Hadi bir milyon ya. Milyon milyon milyon. Hadi be. Abi. Abi iki tane Chris Factor çıkması peki. Bundan çıkar mı? 1000 materyal. Güzel. Çünkü biraz sonra <laughs> artı basacağım. Hadi be. Oo, 100.000 XP. Ne yapıyorsun sen Zula? <laughs> Teşekkür ederim yani. 2 adet Zula kasası. Mega ZP. Güzel. Bugün bir 5 milyon yapacağız görünüşte. Combo kasasından da çıkma oranı yüksek. ZP. 10.000 XP. 10.000. Mega ZP. Oğlum hadi la. La bir 1 milyon ver ya. XP vereceğine ZP versene, ben ne yapayım level atlayıp. Allah Allah. Bundan ne çıkıyor? Aha. Aha çıkartacağız. <laughs> Allah heyecanlandım ya.
Kraliçe kasasından açacağım. Abi 1 milyon 80 bin XP güzel. Bak level atlayacağız. 50 bin ZP iyi. İdare eder yani. Yağmasa da. Level atlayacağız arkadaşlar. Bak sizle beraber. Üçüncü mü olacak? İkinci mi? Aha atladım. Aha atladım. Kaç olacağız? Daha atlamadık. Sakin. Sakin ol. 68 olacağız arkadaşlar. Sizlerle beraber 68'e doğru. Sihir kasasından XP veriyor. Veriyormuş XP. Oha. <laughs> Evet verdi, 50 bin verdi, helal olsun. Bir, lan bu sınırsız versene ya. Güzel gidiyorduk. Oo. Tebrik edin beni. Oha. Üst üste. Ya abi 1 milyon istiyorum ya. 1 milyonlar güzel gidiyordu ama. Milyon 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 milyon. Hadi be. Ulan bir verdi ya, bir kere daha vermez ha. Daha bir iki yıl sonra verir. 2 yıla da zula kalmaz. Haşırttı bilek. <clears throat> Abi ya. Ne güzel vallahi sert gidiyorduk ha. Gladio. Gladio. Komando kasası. Ondan neler çıkıyordu la? Bayağıdır o kasalara da bakmıyorum ha. Allah şans kasası bak. Vallahi bunu unuttuk. Şans kasasından da çıkma oranı çok yüksek, sınırsız. Yüksek ama bana çıkmıyor. Bak videonun başında dedim çıkmıyor dedim ama bana çıkmıyor. Yani sizin şansınızda kalmış. Sınırsız artık kar 98 verme. Artık başka bir şey ver. Tamam, daha bokunu kaçırma. <laughs> Allah Allah. Artık bu M468 süngüler falan artık bunlara artık sevinmiyorum yani. Çünkü kullanmıyorum bile. Bak şimdi sınırsız verecek ha. Aha sınırsız. Al lan sınırsız al. Karambiti verseydi iyi olurdu. Bak karambit sınırsız değil, hemen artı altı basardım. Haydi haydi. Karakter kasası. Bende karakter var zaten. Karakter olmayan arkadaşlar. <laughs> Espri de yaparmış.
O ne la? Haydut kasası. Onu da açacağım. Ya bunu da açacağım. Önce şu komando kasasından neler çıkıyormuş. 3 günlük ustura. Sınırsız ustura verme bana. Bana ustura günlük de verme. Bana başka bir şey ver. Bana 1 milyonluk bir şey ver mesela. Bana 1 milyonluk bir şey verebilir misin acaba? Çok güzel olurdu mesela. La 1 milyon istiyorum ya. Bana 1000 veriyor ya. Vallahi Zula işini biliyor. Birkaç kere adamın ağzının tadını aldırıyor. Ondan sonra yok. Combo kasasından çıkacak arkadaşlar. Oha! Ben ne dedim size lan? Ne dedim lan? Yapıyorum abi bak. Bugün benim şansım üstümde. 1 milyon XP. Ama ZP de olabilirdi yani bu. <laughs> Deli ettin lan beni. Deli ettiniz lan beni. Ah, güzeldi ama ZP arkadaş, bir ZP inatlaştı la. La bana XP veriyor ya. 70 olacağız ha. 7 günlük Zeynep Yılmaz. Zeynep Yılmaz da severim. Sağlam karı yani. Sınırsız makineli. Hadi ver şuradan bir şey. Osman. Bundan güzel şeyler çıkıyormuş ama sınırsız bir şey yok. Başka bir şey kaldım. Karate ağacı bir de şuradan sınırsız ver abi. Tamam, başka bir şey istemiyorum. Bak yeminle bak. Şuradan ver, hiçbir şey istemiyorum. MPT vermedin zaten, aklım hala orada kaldı. Hadi be. Lan ne güzel tadını aldıydık. Peki şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Videoyu çok uzatmayacağım. Kapanışı şöyle güzel bir şeyle yapacağım. Bunlar da. Bunları açmayacağım. Şuradan bunları açacağım. Avuka bir artı altı basmaya çalışacağız. Sizlerin şansı bakalım. Abi siz bana şanslı geliyorsunuz. Oğlum hangi YouTuber çıkarmış lan böyle üst üste? Ha? Üst üste 1 milyon, üst üste sınırsız silah, P90, 2 tane Kriss Vector. Hemen aç abi seri seri. Lan oğlum hadi lan. Tek tek açmak istemem ya ben. Tamam. Şimdi arkadaşlar silahlar. Şuradan makinalı yapalım. AUK'u gören var mı? Oo. Burada. Materyalimiz iyi. Ama şöyle bir kayıp azaltıcı alacağım. Normalde 20 binmiş. %50 ile 10 bine mi neymiş? Şunu seç. Başarı arttırıcı 115. Za olsa tekte geçiririm ben bunu da. Hadi bakalım. Geçti mi geçti mi? Geçmedi. Geçer mi?
Başarı arttırıcı alıyorum. Haydi. Başarı kayıp azaltıcı alacağız biz. Materyal bitene kadar basacağım abi. AUK'u pek kullanmıyorum ama arada bir gene zevkine değişik silahlar kullanıyorum yani. Benim favorim AWP. Kar 98. Snip oyuncusuyum ben. Başarı arttırıcı. Oğlum aldık işte, direkt bir dahaki seçeneğe koysana ya. Ama materyal kalmadı zaten. Bir de diğer silahlara basacağız diyorlar. Şunun bokunu yiyemedik. <laughs> Bu son başım. Çünkü diğer silahlara materyal kalmayacak arkadaşlar. Lütfen. Biraz düşünceli olalım. Başarı arttırıcı %15. Ah şimdi bir daha olacaktı ki ben Zula'ya bunları harcatır mıydım? <clears throat> Oha! 3 oldu la. <laughs> 3 oldu. Artı 6. Güzel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Ağustos kasası alınır mı derse bence şu an indirimdeyken alınır. Bu videoyu da muhtemelen yarın atarım ben sizlere. Seviyorum sizleri. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.